on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar, Resul Tosun, Star Gazetesi. Gazze'de olanlara ne mutlu! Tanıdığım bir Arap siyasetçisinden şöyle bir mesaj geldi: Siyonistler Arap ülkelerinin üç büyük ordusunu sadece altı günde mağlup ettiler ve Arap başkentlerine giden yolu açtılar. Aynı Siyonistler savaş uçakları, bombalar, dronlar, İHA'lar, modern tanklar, A B D ve Avrupa'nın emsalsiz desteklerine rağmen HAMAS'ı altı aydır mağlup edemediler. Evet, bin dokuz yüz altmış yedi yılında altı Gün Savaşları diye bilinen savaşta Mısır, Ürdün ve Suriye orduları İsrail'e karşı savaşmış, onlara Irak, Suudi Arabistan, Sudan, Tunus, Fas ve Cezayir asker ve silah desteğiyle yardım etmişti. Fakat savaş İsrail'in kesin zaferiyle sonuçlanmıştı. Mısır'dan Gazze ve Sina Yarımadası'nı, Ürdün'den Doğu Kudüs ve Batı Şeria'yı, Suriye'den Golan tepelerini ele geçiren İsrail, topraklarını dört kat arttırmıştı. Arap dünyası onca imkana rağmen mağlup olmuşken, HAMAS Gazze'de Siyonist Haçlı İttifakı'na rağmen altı aydır direniyor. Bu saatten sonra netice ne olursa olsun altı aydır bir avuç mücahitle baş edemeyen İsrail başarısızdır. HAMAS bu direnişiyle meselenin imkan değil, iman meselesi olduğunu tüm dünyaya ve özellikle Müslümanlara göstermiştir. Altı gün savaşlarında sadece Arap güçleri mağlup olmuştu. Bugün Gazze'de yaşanan savaşta İslam dünyası bütünüyle hükmen mağlup olmuştur. İslam dünyası her türlü imkana sahip elli yedi devletiyle Gazze'de yaşanan katliamı seyretmektedir. Aslında sadece Filistin'e sınırdaş olan Ürdün ve Mısır ciddi tepki koysalar bu katliam anında bitecektir. Fakat hem onlarda o cesaret yok, hem de onlara destek vermesi beklenen diğer Arap ülkelerinin HAMAS'ın bitirilmesini en az İsrail kadar arzu ettikleri her hallerinden anlaşılıyor. Bakmayın havadan attıkları göstermelik üç beş yardım paketine, binlerce tır refah kapısı önünde bekliyor. Giriş izni alanların da neredeyse götürdükleri yardım bedeli kadar kapıdaki görevlilere bedel ödediklerini üzülerek takip ediyoruz. İslam dünyasının bir parçası olarak Türkiye'nin de sorumlulukları var elbette. Türkiye'deki muhafazakar görünen muhalif siyasetçiler, Türk hükümetine bu sorumluluk üzerinden eleştiriler getiriyorlar. Hükümeti teşvik etmesi bakımından bu eleştiriler belki faydalı da olabilir. Ancak Başkan Erdoğan'ın görünen ve görünmeyen yardımlarıyla kendisini eleştirenlerden daha duyarlı olduğunu da biz biliyoruz.
Benim merak ettiğim husus bizzat Hamas'ın Türkiye'ye bakışının ne olduğuydu. Türkiye'de yaşayan Hamas'a yakın dostlar, Türkiye'den daha fazlasının beklendiğini söylemişlerdi. Geçen hafta Hamas'ın üst düzey yöneticileriyle konuşan bir dostumun söyledikleri önemliydi. İslam dünyasından Gazze'ye en büyük desteği devlet ve millet olarak Türkiye'nin verdiğini, uluslararası platformlarda da Gazze'nin en güçlü destekçisinin Türkiye olduğunu söylemişler. Daha ne desinler? İşgale karşı direnen güçlerin sadece yüzde yedisini şehit verdiklerini ve direnişin azminden hiçbir şey kaybetmediğini söylemişler. Aslında imkan olsa Gazze direnişine katılmak için gönüllü gideceklerin sayısı hiç de az değildir. Fakat Gazze'deki savaş sadece oranın özel şartlarına göre eğitilmiş mücahitlerin yapacağı savaş olduğu için kimsenin fiilen iştirak imkanı yok. Dolayısıyla mazurdurlar. O savaşa müminler safında iştirak etmek, istek ve verilen destekle gerçekleşebilir. Türkiye halkı bu konuda isteğiyle, mali yardımıyla Gazze'ye en güçlü desteği veren halk olarak öne çıkıyor. İmkansızlıklar içinde çok zahmetli bir gaza olan Tebük'ten dönerken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye yaklaştığında Medine'de öyle topluluklar vardır ki geçtiğiniz her yolda, kat ettiğiniz her vadide sizinle beraberdiler buyurdu. Sahabe, Medine'de bulundukları halde mi diye sordular. Evet, onlara mazeretleri engel oldu buyurdu. Bu hadis hüsnü niyetle, ihlasla destek veren halkımızın Gazze'de olduğunu müjdelemiyor mu? Gerek boykota katılarak, gerek destek mitinglerine iştirak ederek, gerek mali yardım yaparak, gerekse Gazze'ye destek veren siyasi iradeye sahip çıkarak Gazze'de olanlara ne mutlu!